Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Yeni seneye girdik ama bildiğiniz gibi bu AH3N2 virüsü herkesi etkilemiş durumda. Bizler de ufak da olsa nasibimizi <laughs> aldık bu konudan. Onun için ufak tefek şeyler şimdiden affola diyorum. Bugün önemli bir firma ve önemli bir aslında sosyal sorumluluk çalışması bile diyebiliriz bu projeye. Çok önemli olan genç nüfusumuzu ilgilendiren, sanatı, kültürü ilgilendiren ve belki de hani günümüzdeki bu dijital ortamdan biraz sıyrılmamızı sağlayan bir etkinliği konuşacağız. Bununla ilgili Adel Kalemcilik Pazarlama Direktörü Ayşe Kırımlı, hoş geldiniz. Ve bu Tek Çizgide Hayallerim isimli projenin yaratılmasında emeği geçen Draft FCB Başkan Yardımcısı Ceren Çubukçu ve Kreatif Direktör Yavuzhan Gel, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Evet Ayşe Hanım, aslında bir baktığımız zaman işin içine kontlar falan da giriyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Bir 253 yıllık bir dev bir firma var. Hatta şey dediniz, Amerika'nın ilk register firması dediniz.
Doğru.
Böyle bir firma ve Adel Kalemcilik'le olan birliktelik neticesinde çıkmış çok güzel projeler.
Hı hı.
Ama önce biraz şu iki asırı geçkin firmayı tanıyalım isterseniz, sonra da bu projenin stratejik ayağına girelim.
Tabii. Faber-Castell daha önce de sohbetimizde konuştuğumuz gibi bu yıl 253. yılını kutluyor. Çok köklü bir marka. Almanya'da kurulmuş, Almanya'da Stein'da kurulmuş bir marka ve bir aileye ait, Faber-Castell ailesine ait. Şu anda da ailenin 8. kuşak jenerasyonundan Kont Faber-Castell şirketi yönetiyor. Markanın en önemli özelliklerinden biri de bu sektörde ve belki de birçok sektörde olmayan bir özellik, bir asalet unvanına sahip olması ailenin ve bunu yüzlerce yıldır da sürdürüyor olması.
Evet. Sürdürüyorlar.
Biz de Adel Kalemcilik olarak 1995'ten itibaren Faber-Castell'le ortağız ama 1969'dan beri bu markayı Türkiye'de üretiyoruz, satıyoruz. Adel Kalemcilik de bu yıl 45. yılını kutluyor. Güzel bir ortaklık. Önümüzdeki 100 yıllarda da sürdürmeyi hedefliyoruz.
Peki böyle bir gençlere dönük proje nasıl aklınıza geldi? Nereden çıktı? Hani çünkü bundan evvel programda izledik. Reklamlarınız da var farklı. Fakat böyle bir projeyi ön ayak olmak herhalde asillikten geliyor diyeyim. <laughs>
Evet, biz de tabii o asaletten nasibimizi almaya çalışıyoruz ama Faber-Castell Türkiye'de marka bilinirliği %100 olan, marka kullanımı %90'ların üzerinde olan bir marka. Ama daha çok çocukların markası gibi biliniyor. İlk öğretimde çok yoğun kullanılıyor. Aslında hepimizin hayatında var, cebimizde, çantamızda, masamızda.
Ama bir de yelpaze de çok geniş zaten.
Çok geniş. 3000 çeşit ürünümüz var hali hazırda satmakta olduğumuz ve her yılda yaklaşık 300 adet yeni ürün üretiyoruz ve bu mevcut portföye ekliyoruz.
Yani.
Tabii bazıları da delist oluyor, yani listeden çıkarılıyor ihtiyaca göre.
Doğru.
Ama trendleri çok iyi takip etmemiz gerekiyor, ihtiyaçları çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Çocukların çok iyi bildiği, hepimizin çok iyi bildiği bir marka ama gençler, sizin de az önce söylediğiniz gibi Türkiye'de çok büyük bir kitle. Bugün 4 ile 23 yaş arasında 22 milyon insan var 75 milyonluk nüfusumuzda.
Evet.
Bunun da yaklaşık 10 küsür milyonu gençlerden oluşuyor. Yani yaşları 14 ile 22-23 arasında değişen bir kitleden.
Doğru. Hatta son şeylerde 30 yaş altı %40 bir nüfusuz.
Doğrudur. Tabii biz
Nüfusun %50'si yaklaşık 28 yaşın altında.
Evet, evet.
Yani bayağı yarı yarıya
evet,
Evet.
aslında.
çok şanslıyız bu anlamda. Tabii bizim sektörümüz için de güzel bir şey, tüketim fazla. Ama gençler günümüzde istedikleri şey Y kuşağı olarak tanınıyorlar.
Hı hı.
İstedikleri kendilerini rahatça ifade edebilecekleri markalarla bir arada olmak. Onlara bazı şeylerin nasıl yapılacağını söylenmelerinden hiç hoşlanmıyorlar. Kendilerini kendi istedikleri şekilde ifade etmek istiyorlar.
Özgürce davranmak istiyorlar.
Özgürlük çok önemli ve buna da saygı duyulmasını istiyorlar haklı olarak. Biz de Faber-Castell markasıyla bunu yapmak istedik. Gençlerin kendilerini yazarak, çizerek ifade etmelerine bir fırsat tanıdık.
Bunun için bir ön araştırma falan bir şey yaptınız mı? Yani böyle bir şeye.
O konuda Ceyhan Hanım biraz bilgi versin.
Aslında evet, Ayşe Hanım şeyden bahsetti. Yani biz çocuklara iletişim yapan bir markayız bir taraftan. Çocuklara yönelik de inanılmaz farklı, işin içinde yaratıcılığın olduğu çok farklı ürünlerimiz var. Hayal Gücünün Ürünleri diye bir platform yürütüyoruz. Hani onlara bambaşka dilden konuşuyoruz bir taraftan. Şimdi gençlik meselesi çok farklı. Bir love brand olmak üzere yola çıktığınız zaman şimdi bu eminim hani Türkiye'nin bir dolu markası gençlere yönelik sonuçta love brand olmak için çok ciddi bir çaba içinde.
Gençlerin sevdiği marka olmak, gönüllerini kazanmak da siz de çok iyi biliyorsunuz. O kadar kolay bir şey değil. Hani gençler en ufak bir samimiyetsizliği hemen sezinliyorlar.
Değil.
Onun dışında hani onlara konuşmaya çalışan, konuşan, onlar gibi konuşmaya çalışan, yani bir nevi mış gibi yapan o kadar çok marka var ki bazen kaş yapalım derken göz çıkardığımız durumlar söz konusu.
Doğru.
O yüzden öncelikle bu hani herhangi bir ajans için çok keyifli bir proje ama bizim için aynı zamanda bir o kadar da ciddi bir challenge baktığınız zaman. Yani gençler için
Bir de farklı bir şey de yani.
%100, %100. Bir de şöyle bir şey. Yani bir kere ürün olarak her ajansın herhalde hayali bu tip ürünlerle çalışmak. Çünkü hepimize ilham veren, yani hani mesleğimiz gereği de kişisel olarak da bir kere çok şanslıyız ki böyle bir markaya iş yapıyoruz.
Evet.
Bence orası çok güzel bir şey. Yani gençlere love brand olmak üzere yola çıkıyoruz ama onlara da hiç hayatlarında olmayan bir ürün grubuyla ilgili veya şeyle ilgili konuşmuyoruz. O yüzden çok keyifli bir proje yürütüldü. Bir de bu süreç bize aslında gösterdi ki tabii reklam verenler olarak da reklamcılar olarak da gençlere dair yapılmış çok fazla araştırma var. Biraz önce Ayşe Hanım Y kuşağından bahsetti. Hakikaten onları biz Y kuşağı, X kuşağı böyle hani bayağı bir inceleyip hani ne yerler, ne içerler, ne yaparlar diye anlamaya çalışıyoruz ama aslında bunun çok da net bir kuralı yok. Yani geçtiğimiz dönemler gösterdi ki aslında çok zekiler, çok yaratıcılar. Belli kurallar dahilinde hareket etmek istemiyorlar hayatlarında ve markaların onlara konuşması, onlara bir şeyler söylemesinden öte onların da dahil olduğu süreçlerden hoşlanıyorlar. Fakat yine de bu kadar araştırma okurken aslında bu projeye biraz da ilham veren şunu gördük ki şimdi gençlere sorulduğu zaman hayatta sizin için en önemli şey nedir diye yaklaşık böyle bir %49'u, %50'si iyi bir iş diyor.
Evet.
Şimdi bu çok şaşırtıcı bir sonuç değil ama bir taraftan da hani biz biraz daha hani Y kuşağının <laughs> biraz daha geçmiş insan olarak düşünüyoruz ki bunlar hep hani gençlik başımda duman, hiçbir şeyi umursamıyorlar, hayatlar çok güzel, hani okul dönemini çok hoş yaşıyorlar. Halbuki bu çocuklar gelecekle ilgili gerçekten çok endişeliler baktığımızda. Dediğim gibi yarısı hani ne istersin hayatta hani diye sorduğunda iyi bir iş diyor. Aynı araştırmada mesela aşk diyenler bunun 1/3'ü. Yani şimdi bu da hani çok kötü, bu bizi üzüyor.
Aslında kötü ya.
Gerçekten çok üzüyor bir taraftan. Ve böyle yola çıkarken dedik ki şimdi bu gençlerin aslında rol model olarak aldıkları, hayatlarında gerçekten başarılı buldukları bir dolu insan geçmişte hayalleriyle veya işte bu yaratıcılıkları, bağlantılarını koparmayan insanlar. Bir şekilde hayallerinin peşinden gitme gücünü bulmuş, gerektiğinde hata yapmış ama hep o hani sağlamcı olmamış, birazcık belki risk almış insanları takdir ediyorlar. Biz de aslında bu projede en başta şey diye yola çıktık. Ya biz bu gençleri hala gençken bu insanlar, iş olur, her şey hani hayat devam edecek ama hayallerinden kopmamayı, yaratıcılıklarını kullanmayı, o hayalle bağlarını koparmamayı, hani bunun önemli olduğunu ileriki başarı için hatırlatalım ve soralım yani bize hayallerini anlatmak isteselerdi ve bunu kağıt kalemle yapmak isteselerdi nasıl bir şey, ne yaparlardı diye başladı süreç birazcık.
Ne yaparlar?
Çok da keyifli bir proje oldu. Yavuzhan birazcık daha <laughs> detayını anlatacaktır zaten.
Evet, bu yani el kaldırmadan tek çizimde zor da bir konu yani.
Evet. Zaten hani yaratıcılık sınır, belirli bir challenge'lar veya sınırlar konulduğu zaman asıl Kendisini gösteren bir şey ama ben ondan önce hani Türkiye'de hani biz özellikle bizim sektör anlamında gençler belki de en klişeler, en o kalıplar üzerinden anlatılan kesim aslında. Hani genç özgürdür ama aşırı yüzeysel bir özgürlük. İşte hani reklam arasına baktığımız zaman hani çok karikatürize bir gençlik çizildiğini görüyoruz reklamlarda çoğunda. Biz bunda o karikatürize gençlik veya o gençliğin klişeleri, şemaları üzerinden değil de hani yüzeysel tanımları üzerinden değil de mümkün olduğu kadar aslıyla ilgilenmek istedik ki o da aslında bizim ülkemizin gençlerinin çok yaratıcı, son derece dinamik, son derece aslında ne yaptığını bilen insanlar olduğu ve böyle beyinsizce çılgınlıklar yapmadıkları, yani hani vardır ya <laughs> ben gencim her türlü çılgınlığı yapabilirim falan tarzında değil de.
Hayır, ben şöyle de bakıyorum bir yerde, şimdi kendimden de bakıyorum, yani bizim ülkedeki gençlik her türlü krizdi, darbeydi, şuydu buydu, yani çok yaşayan da bir gençlik, yani tecrübeli de bir gençliğimiz var aslında.
Evet.
Kesinlikle.
Yani öyle baktığın zaman
Evet, yani belki de tarihimizin en bilinçli gençliğinin olduğu dönemindeyiz <coughs> bence. Yani dolayısıyla biz de bunlara hani şöyle bir şey yapalım istemedik. Gençler bakın falan gibi onlarla konuşmak yerine onların yanında duralım, birlikte konuşalım. Hani evet, yani onları konuşturalım, biz yanlarında duralım, dünyaya konuşalım onlarla birlikte.
Onları konuşturalım aslında istedik. Evet.
Zaten bunun yolunu da 200 tane farklı outdoor'da bunları belki de Türkiye'nin en büyük outdoor açık hava sergisi haline getirerek, yani çok neredeyse imkansız.
raketlerde falan da vardı galiba, değil mi bu?
Evet, raketlerde sergiledik.
Evet.
Evet, aslında o da bir ilk.
Anlatalım. Evet.
Ben de siz birazcık şeyden bahsedin.
Evet. Şimdi birkaç fazı var bu çalışmanın. Önce belli üniversiteler ve şehirler belirledik. İstanbul, Ankara ve İzmir'de akademisi de olan 8 üniversiteyi saptadık ve bu üniversitelere gittik. Önce bu kampanyamızı duyurduk. Kendinizi ifade edin, hayallerinizi ifade edin çizerek ve bunu tek çizgiyle yapın diye bir formatta sunduk. Talepleri topladık. Bu 8 üniversitede özel alanlar yarattık birkaç gün süreyle kalıcı olan. Geldiler orada hem müzik dinlediler, hem eğlendiler, hem onlara bazı ürünlerimizi tanıttık, hediye ettik.
Tanıttınız. Evet. Hı hı.
Onlarla çizdiler, eğlendiler. Çok keyifli bir ortamdı.
Her çizimin de galiba bir sloganı var.
Videosu tabii, ayrıca sloganlarını da kendileri belirlediler.
Evet. Hı hı.
Ve bize 1500'den fazla çizim verdiler. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Biz çok daha az sayıda bekliyorduk. Çok ciddi emek harcadılar. Sonra biz bu çalışmaları sosyal medyada, Facebook sayfamızda tüm Türk halkıyla paylaştık ve dedik ki siz oylayın bunları.
Hı hı.
Bu kadar sayıdan 200'e indirdi halk oylamasıyla. Tabii gençler ağırlıklıydı, ne yalan söyleyelim bu oylamada.
Evet.
Çok da keyif aldılar. Bu oylama sonunda da bu tabii Draft FCB Ajansı'nın fikriydi. Çok da enteresan bir fikirdi. Açık hava mecrasında her bir bu finale kalan 200 çalışmayı tek tek sergileyelim bu üç şehirde dediler. Bu hakikaten çılgın bir işti. Açık hava mecralarını kiralayanlarla konuşacak <laughs> olursanız hiç böyle bir şey yapmamışlardı şimdiye kadar.
Doğru.
En fazla 4 farklı görseli sergilemişlerdir aynı anda bir firmadan gelen.
Muhakkak.
Dolayısıyla o arkadaşlarımıza da tabii çok teşekkür ediyoruz buradan.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Onları da çok yorduk. Ama çok güzel bir şey oldu. Gençlerin çizimlerini biz sadece sponsor olduk.
Yani açık hava sergisi gibi olmuş bu.
Aslında
Tabii.
Evet, aynen öyle.
fikir zaten birazcık da oydu.
Kesinlikle.
Yani markalar sonuçta açık havada çok ciddi maliyetler.
Evet.
Hani genelde de markalar bu mecrayı kendini anlatmak için kullanıyor.
Doğru.
Bizim için bunun en önemi aslında şeydi, birazcık sergi alanı olarak kullanılıyor ve onların
Sonra bu kullanmak tabii.
Evet.
kendilerini ifade etmesi için bir alan yaratıyor olmakta aslında.
Sonra bu 200'ün içinden de ilk 3 mü?
Bu 200'ün içinden ilk üçü seçtik ama o ilk üç Facebook'ta da bir ilk üç seçilmişti.
Hayır, şimdi ben tek tek göstereceğim de onun için
Tabii tabii, evet
Tabii bu
oraya gelmek
evet.
evet, bu
istedim.
Bunlar.
200'ün ilk üçü
Şimdi şöyle gösterebilirsek bu birinci görselimiz.
Şu anda da dönüyor.
Ceren'cim sen ismini söyle, ben <laughs> göremiyorum buradan, birinci arkadaşın gözüküyor mu?
Arif Şencan Pala Marmara
Pala, Marmara Üniversitesi'nden.
Marmara
Üniversitesi'nden, evet,
Evet, tebrik ediyoruz ve şu anda gördüğünüz bu görsel tek çizimle değil mi?
Üniversitesi'nden, evet.
Yani kalemi
Elini kaldırmadan.
kaldırmadan.
kaldırmadan çizilmiş bir şey. Hakikaten Arif arkadaşımızı tebrik ediyoruz. İnşallah bu başarılarla.
Evet, çok başarılı bir genç
Evet, şimdi ikinci ürünümüz. Evet, bu da ikinci arkadaşımız. Bu da Ege Üniversitesi'nden.
Evet, kardeşlik hayaliyle.
Kardeşlik
temasıyla.
sloganıyla çıkmış.
Kübra'dı adı.
Evet.
Okuyabiliyor musunuz?
Üçüncü. Evet.
Yine Marmara Üniversitesi'nden.
Yine Marmara Üniversitesi'nden arkadaşımız aynı zamanda kendini çizmiş değil mi?
Evet. Salih. Evet.
Öyle dediniz.
Evet, evet, evet.
Evet, evet.
<laughs> Evet.
Özgürlüklerin kısıtlanmamasıymış onun da hayali.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Peki bununla ilgili bir filmimiz vardı. Arkadaşlar hazırsa onu da izleyelim. İsterseniz bir konuşalım onu da.
Tabii, tabii.
Evet, kısa bir çizgi dünyasına yolculuk yaptık. Evet, çok güzel proje. Bunun çok da güzel filmini de oluşturmuşsunuz. Buradan yeni nesil gençlere neler söyleyeceksiniz şimdi bu konuyla ilgili?
Şunu söylemek istiyorum. Konuşmamızın başında da belirttiğim gibi Faber-Castell markasıyla gençlerin hayatında onları anlayan, onların duygularını, düşüncelerini onların şekliyle, onların tarzıyla ifade eden bir marka olmak, severek, keyif alarak kullandıkları bir marka olmak istiyoruz. Bunun için hep onlara fırsat vereceğiz kendilerini ifade etmeleri için. Biz sadece onların arkalarında bir destek vazifesi göreceğiz. Bu çalışma bunların bir ilkiydi. Daha küçük bir başlangıçtı. Bunun devamı hem bu yıl hem de gelecek yıllarda olacak. Farklı farklı şekillerde ama mutlaka çizerek, yazarak, boyayarak, çünkü biz bu işi yapan bir firmayız. Onların kendilerini ifade etmelerine farklı şekillerde fırsatlar yaratacağız.
Aslında günümüzde tabii bir tablet ve dijital bir hayatın içinde böyle hani bilek gücü, yürek gücü ile çalışmak çok farklı bir şey.
Kesinlikle.
Bence bunların desteklenmesi ve kaybolmaması çok önemli bir şey.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Ve yaratıcılığı da çok destekleyen unsurlar tabii.
Böyle bir yaratıcılığı da, hatta günümüzde yaratıcılık sorgulanırken, değil mi?
Çok doğru, çok doğru.
Aynen.
Evet Ceren'cim, sen de
Aslında Ayşe Hanım çok güzel özetledi. Yani biz çocukların hayatında sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi evet tabletler hepimizin hayatında bir taraftan ama biz hani onların kendilerini ifade ederken kalemle kağıtla bağlarını koparmadıkları hiçbir zaman. Çünkü bunun en kişiye özel aslında kendini ifade etme biçimi olduğunu da inanıyoruz. Yani her insanın bir el yazısı var. O ona özel. Ve hani bunun hakikaten öneminin unutulmaması gerektiğini düşünüyoruz bir taraftan da. Gençlere çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten bu 1507 tane çizimin toplanması, evet 1507 çizim gerçekten çok.
ciddi de bir geri dönüş olmuş aslında yani.
Yani hani biz yola çıkarken ümit ediyorduk ama açıkçası bu kadar da geri dönüş beklemiyorduk. Çünkü zor da bir hani tek çizgide bu meseleyi yapmak
Doğru.
Ama bu yıl çıtayı daha da arttıracağız, yükselteceğiz.
zor da. Evet, <laughs> Muhtemelen.
Bu sefer el değmeden falan demek lazım.
Evet, daha
Aynen öyle.
<laughs>
Ve bunu yaparken de 1507 tane de aslında hayal paylaşıldı bizimle. Bu gerçekten elimizde neredeyse bir gençlik araştırması var.
Doğru.
İnşallah seneye önümüzdeki dönemde bunları da iyi kullanarak, hani onları daha iyi anlayarak devam etmek istiyoruz. Ve her zaman da aslında bize geri bildirimde bulunmalarını, markaya katkıda bulunmalarını, bu süreçte bizimle iletişimde olmalarını bekliyoruz. Belki onların bir projesi seneye uygulanacak.
Doğru olabilir.
Lütfen bize ulaşsınlar bir şekilde.
Tamam. Ulaşsınlar.
Belki hani daha farklı, çok daha ilginç şeyler onlardan gelecek. Biz sadece uygulayan marka ve ajans olarak yanlarında duracağız.
Evet ya bu...
Evet, bu çok, pardon çok affedersiniz, çok güzel bir nokta. Gelecekte onların tasarladıkları şeyleri üreten firmada olmak istiyoruz.
Evet, o da güzel bir şey. Bunlarla ilgili tişörtler, bir takım bir sürü kafe bardakları, kalemler, her şey yapılabilir.
Kalemler, hayır kalemler, defterler, çantalar üreten bir firma olacak.
Evet. Yeni mirolar çıksın bizden yani, değil mi?
Evet, doğru.
Kesinlikle çıkar. Çok yetenekliler.
Yaratıcılıkla ilgili iki kelime söyle. Kapatalım programı.
Hani kalem yaratıcılığın zaten başlangıç noktası. Bizim de aşık olduğumuz, zaten bizim müşterimiz olmadan da benim şahsi olarak da çok sevdiğim bir marka Faber-Castell. Öğrenciler de ya da gençler de en az bizim kadar onu sevene kadar elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.
Devam edeceğiz diyorsun.
İnşallah beğenmeye ve sevmeye, katılmaya devam ederler. Yani kalem yaratıcılığın başlangıcı olduğu için kalem demek zaten yaratıcılık demek.
Doğru. Yaşam demek diyorsun.
Evet.
Peki. Elinize ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok mersi. Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları derken haftaya görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.
Amerikalı gazeteci Charlie Rose'un ses